Buyurun oturun dostlar. Hoş gelip sefalar getirdiniz. Biliyorum ben uyurken hücreme pencereden girdiniz. Ne ince boyunlu ilaç şişesini, ne kırmızı kutuyu devirdiniz. Yüzünüzde yıldızların aydınlığı, başucumda durup el ele verdiniz. Buyurun oturun dostlar. Hoş gelip sefalar getirdiniz. Sağ olasın.
Dünden beri ne yesek içsek ağzımızdaki kekremsi pası silemedik. Boğazımızın düğümünü ne çözer bilemedim. Keşke elimden fazlası gelse.
Aldığın her nefesin hakkını ver. Güneş kemiklerini ısıtırken içine yayılan hazzı hisset. Gülen çocukların gözlerine bak. Ta göz bebeklerine. Elmayı dişlediğinde suyundaki lezzete var evvela. Ve mutlu olmayı bekleme. Yaşamanın kendisi saadet zira. Velhasıl evlat, hayatı ıskalama. O zaman ne gam kalır ne kasvet. Boğazındaki yumrukta erir gider güneşi gören kar misali.